Kıymetli dostlar, yaşlı olmak, büyük olmak gerçekten hürmeti gerektiriyor mu? Peygamberlerin rüyaları bizim rüya gibi değil. Yani onların rüyaları gerçek rüyadır. Mali hulya değildir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhümanın anlattığına göre şöyle anlatırlar. Derler ki, rüyamda ben dişlerimi fırçalıyordum. Misvak kullanıyordum. İki tane adam yanıma geldi. Birisi yaşlı, birisi gençti. Onlara misvak vermeyi düşündüm. Bir tane misvak vardı. Onu ben de genç olana uzattım. Al dedim, şu misvağı dişlerini fırçalarsın dedim. Cebrail aleyhisselam bana kebbir, kebbir dedi. Hayır, büyüğüne ver dedi. Yani ben de onu döndüm, büyük olanına verdim dedi. Şimdi nedir bu? Yani Cebrail aleyhisselam aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i rüyasında ikaz ediyor. Sende bir tane misvak varsa, karşında iki tane insan varsa, bunlardan birisine vereceksen tercih hakkını yaşlıdan yana kullanacaksın. Yani yaşlıya gösterilen ilgidir, saygıdır.